Sayın milletvekilleri, Aydın'da çiftçinin durumu çok kötü. Geçen hafta Aydın'dan geldim. Umurlu'da erikleri artık çiftçi ya tarlada bırakıyor ya da halde yollara dökmeye başladı. Eriğin toplaması elli kuruş kilosu, haldeki fiyatı da elli kuruş. İlacı, gübresi, suyu bir tarafa, e, erik üreticisi artık maliyetini karşılayamadığı gibi cebinden para ödemeye başlamış. Pazarda dört milyon lira, dört lira, beş lira eriğin kilosu ama halde, bahçede beş bin ton erik toplanamamış durumda bekliyor. Buna acilen önlem alınması lazım. Enginar üreticisi de aynı şekilde kırk kuruşa enginarın tanesinin maliyeti yirmi kuruşa enginarı satmak zorunda kalıyorlar, müşteri bulamıyorlar. Ee, pamukçu öyle, narenciye öyle. Çiftçinin, Aydın çiftçisinin yarasına çare olmayı bekliyor. Bugün Pamuk Birliği'nde, kooperatifteki çiftçilerle görüştüm. Buraya gelmeden önce pamuğun fiyatı bir lira yirmi kuruş. bir buçuk liraydı, bir lira yirmi kuruşa düşmüş. Artık pamukçu zarar eder durumda. Çiftçi iki yüz kırk lira traktörün mazotunu, deposuna mazotu doldururken bu iki yüz kırk lira mazotun yüz yirmi lirasını çiftçiden vergi olarak devlet alıyor. yüz yirmi lirasını. Ö T V ile K D V'nin toplamı yaklaşık yüzde kırk dokuz. Böyle bir vergi sistemiyle bütçe bağlıyoruz. Aynı şekilde gübrede çiftçinin sıkıntısı aynı. İlaçta çiftçinin sıkıntısı aynı. Biz bütçe yapıyoruz ama yaptığımız bütçe çiftçiden ne kadar daha fazla elimizi çiftçinin cebine atarız, çiftçinin sofrasından ekmeğe ne kadar daha fazla alabiliriz hesabı üzerine kurulmuş. Daha geçen hafta Perşembe günü apar topar Aydın'a gitmek zorunda kaldım. Altı tane belediye başkanı, üç tanesi görevde, üç tanesi de eski belediye başkanı sabaha karşı saat yedide gözaltına alındı. Dört gün, en son pazartesi günü sabaha karşı dört buçukta vicdanlı bir hakimin sayesinde serbest bırakıldılar. Bozdoğan Belediye Başkanı, Kuyucak Belediye Başkanı, Köşk Belediye Başkanı, Köşk'ün eski belediye başkanı, Umurlu eski belediye başkanı, Sultanhisar eski belediye başkanı. Değerli arkadaşlar, beş yüz milyar dolarlık bir yatırımın, bir planlamanın başına geçireceğiniz belediye başkanlarını bu şekilde kamuoyu önünde itibarsızlaştıracaksınız ve onların tepesinde bu yargı kılıcını Demokles'in kılıcı gibi sallandıracaksınız. Ondan sonra da bu yasayı geçireceksiniz. Belediye başkanlarının üzerinden elinizi çekin. Belediye başkanlarına güvenli, huzurlu bir çalışma ortamı verin ki o bölgenin halkı da rahat hizmet alsın.
Tarım arazilerini yabancı sermayeye açıyorsunuz, yabancıların alımına. İmarlı alan olup olmamasına bakmaksızın açıyorsunuz ve bölgede özellikle Güneydoğu'daki verimli topraklar üzerinde Kuzey Irak bölgesel Kürt yönetimindeki etkili otoritelerin ve oradaki ciddi sermayenin bölgeden toplu toprak alma girişim ve niyetlerinin olduğu söyleniyor, biliniyor. Bu kanunu alelacele getirme sebebiniz, alelacele geçirme sebebinizin arka planında yatanlardan birisi de bu mu? Gericilik ve yobazlığın yıllar sonra yaktığı insanları anmasına dahi müsaade edemeyecek kadar ortağısınız bu cinayetin. Ortağısınız bu cinayetin. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz cezaevlerinde madımak canilerini kimlerin ziyaret ettiği gazete arşivlerinde var. Dönün gidin bakın. Dönün gidin bakın. Bugün son padişah Vahdettin'in deniz yoluyla Türkiye'den kaçtığı gün, İngilizlere sığındığı gün ve her ne hikmetse Abdülmecid'in yüz ellinci ölüm yılım, yıl dönümünü kutladığınız on yedi Kasım, Abdülmecid'in ne doğduğu gün ne öldüğü gün. Anlaşılan o ki saltanat sevdası devam ediyor. Saltanat kayığına binme hevesiniz devam ediyor. Ama şunu unutmayın, saltanat kayığı her daim su üstünde yüzmez. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Tezcan.
İktidar gözleri kör, kulakları sağır, bu konuda dili tutulmuş konuşmuyor. Bu konuda susmak bunun ortağı olmaktır. Bu konuda iktidarın görevi sorumluluğu, sorumluları bulup çıkarmaktır. Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde, kongre salonunda asılmış bir afiş ve afişte diyor ki siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar, satıldık uyanın diye de yazmış. Doğru yazmış, doğru söylemiş. Değerli arkadaşlar, bunun için bununla ilgili ifadeye çağrılıyor, hakkında soruşturma açılıyor ve burada deniyor ki satıldık demekten neyi kastettin? Değerli arkadaşlar, çok açık değil mi? Bu memleketin doksan yıllık cumhuriyet tarihinde kazandıklarını bir bir satmadınız mı? İlhan Selçuk gerçekten bir Ergenekoncuydu. Ama iddianamelere yansıyan Ergenekoncu değil, derin devletin Ergenekoncusu değil, bugünlerde bize unutturulmaya çalışılan ama bu milletin en zor dönemlerde dahi demirden dağları eritebilecek inanç ve güce sahip olduğunu anlatan Ergenekon destanındaki destanlardaki Ergenekoncuydu. Bu milletin gerçek evladıydı.
Değerli arkadaşlar, Deniz Gezmişler bu ülkede suçlu değildi. Suçluyu öveni arıyorsanız, suçu ve suçluyu öveni arıyorsanız, İskilipli Atıf Hoca'yı öven Sayın Bülent Arınç'a gidin bakın, ondan sorun bunun hesabını.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.